Fil derisi Saibini de çok kalın tırmazmış. olduğu için ona panterler efendim leoparlar evet. vesaire vesaire o, o dişi, hırçın hayvanlar da bir şey yapamıyor yani bastığı <laughs> anda o geçmiş olsun el Fatih. en of, hırçını. Of. Oh, onun oh. bir ayağı öldürür zaten değil mi? Elbette. Bir ayağı mı <laughs> öldürür? Aman. <laughs> Aman <laughs> Allah'ım. Ya Rabbi. <laughs> onun şimdi ağzını götürüyor bir yere. <laughs> Ay çok affedersiniz. Ay bir ayağı deyince filin. Bir ayağı tabii. Bir tabii bir ayağı öldürür. Bir de konuştun konuştun. <laughs> öldürüyor orada <laughs> Başta seni öldürecekti. Konuştun konuştun eline yani şeker kamışı. Yani dördünün ayağı yeterdi. <laughs> kamışı da aldın, Ay, <gülüyor> yedirdin <gülüyor> tatlıyı. Filin beyni döndü. <laughs> Allah'ım yarabbim Burcu bana yardım etsin. <laughs> sinirlerimiz... Burada ne var gülecek ben <laughs> anlamadım. bir ayağı, dört ayağı hepsi paylaşırız diyor. Kaçırdınız dedi ki Safiye Hanım. Ay. <laughs> Ay dedi bana ay öleceğim. Allah'ım gülmekten. E, ben dedi. <laughs> düşünebiliyor musunuz dedi. O filin dedi bir ayağı dedi beni <laughs> Ben de dedim ki. O bir ayağıyla dördümüzü de öldürebilir yani. Öyle bir güç. Allah'ım e, bunun gülünecek bir şey yok. yani <laughs> zaten Ama öldürür beni diyor. Bir ayağı insanı öldürür diyor. Yani hani dördümüzü bütün de bir cüssesiyle. Yani. şimdi. E, şey üzerine binişteki ağırlık. <laughs> Yani bir bacağı yetmez ee, yani, mi dördümüze? Ege al. Kaç dördümüze? On dördümüze. Aynen, Aynen öyle. Ay güldürdün Safiye'cim. Allah seni bebeğim, de biz de güldürsün. Bebeğim benim. Ay bebeğim. Sen gülmek istiyormuş herhalde. Gülmek istiyormuş e? herhalde. Biraz da yapmacık geliyor ay, ya, bana ya, bu. Vallahi ya. Yemin ediyorum Şimdi bunda bu, bu. kadar gülecek ah. bir şey yok Aşk yani. Aşk olsun Bülent Hanımcığım. Yani. Kaçırdınız siz orayı bebeğim. Kız e dalga mı geçti? Haydi şey, Ay dedi bir ayağı dedi beni öldürebilir miydi? Öğren de. bir ayağı yani. Ay, peki onun. sesi öyle bir hayvan. Hayır şimdi karşısına geçti Burcu. <laughs> konuştu konuştu. Ha dedim şimdi hortumuyla Banu'yu alacak. İçine Endişe doğru götürecek. Yani. Evet. Oh my god. Aa, evet Gerçekten. bayıldı. <laughs> Ama bir flörtöz bir, bir konuşma tarzıydı. Çok flörtöz bir konuşma tarzıydı. Çok flörtöz bir konuşma tarzıydı. Öyle <laughs> miydi? Evet. Ya ben kimi görsem <laughs> Hindistan'da Herkes bayağı ya. açık. Ya ben bu ülkenin her şeyi, her şeysine flörtü. <laughs> Vallahi. Allah'ım yarabbim. Hayvanların da. Yani file da. bile indim yani. yani hani... ya öyle demeyin canım ne demek o. Nasıl? File bile indim deyince Ay bir flört mi? Yani dedi erkek, de Burcu biraz dedi. Hindistan'ın bütün erkeklerine dedim. yani. Bütün erkekleri derken bir de fillerine de dedim. <laughs> ben de dedim siz daha evveli bilmiyorsunuz biz Burcu ile gezerken... ...Bumbayi'yi e, e, bir sürü böyle Hintli erkek beğendik. O da ben dedi yardımcı olurum bu amcum hepsini dedi. Bana göster hangisini dedi beğenirsek olsun. Hiç benim tanıdığım e, Burcu Hanım'ın... Bunu söyleyeceğine ben Allah bilir ya. için değil. Kendim için değil. Yani Aa, e, ben, Banu ben. hanım çok beğendi birkaç kişiyi. E, ama için ba ben. Banu hanım kendi işini kendi göremiyor mu? <laughs> Aa. Ay, İngilizce ana dili gibi biliyor. Ne ben, ben my, my God'dan başka bir şey duymadım. Olur mu? Ama. Ana dedi gibi biliyor. Burcu. Burcu ne olur, konuşuyor. Sen yanındaydın. Herkesle İngilizce konuştuk değil mi bebeğim? İngilizce. Tabii Burcu kadar bilmiyoruz ama. Ana dedi gibi biliyor. Sen ne diyorsun? E şükür my şükür God'dan biliyorum. başladık <laughs> da nereye kadar gittik? Oh. Ben gayet iyi biliyorum. E dün gece yemeğini söyleyemedin. Ne oldu? Nasıl bir İngilizce Aşkım, bu? Aşkım nerede bebeğim? Evet. Dün gece. Yani dün gece burada yemeğimi söyledim, yedim. Hatta bu akşamki yemeğimi siparişini verdim. Dün akşamdan. Ben evet. bir şey söyleyeyim mi? Evet. Yani e, sizin hayal e, gücün e, çok güçlü. E, çok. Güzel bir kere hep şey... geçmişle yaşıyorsunuz. Ama ben geçmişle hiç yaşamam. Geçmiş benim için geride kalıyor. E, ben hep önüme bakarım. Bugün ama bugün mesela ama, ama hatıraları ki hatıraları ben işte kıyasını kaldım, kıyasını kaldım kıyasını falan ettim plan ettim. Kaldım ben kalıyorum bebeğim. Şimdi kalıyor musun? Evet. Evet, gerçek. Allah hiç kimseyi gördüğünden eksik etmesin gerçekten. Ama ben size bunların hiç ispat edebilirim. Ay kalmak çok önemli ama o kadar da değil. Ay, siz söylüyorsunuz, evet. devamlı bir marka tutkusu var sizde. Evet, var Bülent Hanım. Ee, sizde de var ama bildiğim kadarıyla. Ama ben telaffuz etmem. Ben de etmem. Kullanırım, etmem. etmem. Ben donatörle beri sadece ben yola çıkarak bebeğim... Hı -hı. Konuşuyorum. sadece Versace ne dedi, ne yaptı? Ne dedi biliyor musunuz? <laughs> ah nereden başlasam Bülent Hanımcığım. Dedi ki moda markadır. Ben de o kelimeyi duyduğumdan beri hep marka, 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 marka. bugün şey yaşadınız da şu anda olduğuna hiç inanmıyorum ne, ve ne? çok iyi biliyorum. Neyi biliyorsunuz? Yani herkesin... Her bir tane elbise giymediniz, ayol durmadan kumaşlara sarınıp geliyorsunuz. Nereye kumaşlara, nereye kumaşlara? Ben bu şirketin yerinde olsam Zinyanın, ikaz dinyanın, ederim yani. Çünkü biz bu kadar valiz... Ben konuşuyorum. Ben konuşuyorum. Ben, ben, ben. Bakınız arkanızı e, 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 şeyle... Çengelli evet. neyle? tutturuyorsunuz? Tabii, Yok moda şu... moda ne biliyor musunuz? Ne? Bir bakıyorsunuz geçen gün baktım markayı markayı söyleyemeyiz. Her taraf çengelli iğneydi ama ayrıca da hayatımda çengelli iğne kullanmadım. Hep geçmiş, hep geçmiş, geçmiş, bitmiş. Şu andaki durum. Adresiniz neresi bilmiyorum. O bulutların üstünde geziyor hala. Gezecek, geziyor demek inemedi. Bulutlardan aşağı inemedi. Adresim Paris. Paris, adresim İstanbul, adresim bir tropikal adası, adresim bak bulunduğum Hindistan. Her an her yerde olabiliriz. Peki Ne güzellerim.